Kaldırdım ama abi bak şu kadar, o da gücünden dolayı. Hani lambalar boştu.
Ya biz bak ikimiz de gördük.
Abi görmüş.
Ya bu benim yanlayıp arkamdan 5 dakika polisin benim de öyle, benim de var öyle bir şeyim. Anlattığım şeyler ama hatırlıyorum bazen. Böyle Bağdat Caddesi bomboştu amına koyayım. Bir çıktım. Aa! Bir de bende kış lastiği vardı. Bağırttıra bağırttıra yanladım benim eski arabayla. Müzik de sonuna kadar açık. Dımtıs dımtıs gidiyorum. Beni bir aldılar abi. Arkamdaymış. Sağa çektim durdum. Çok babacan bir polis memuru vallahi. İndi dedi ne yapıyorsun yarram dedi. <laughs> Dedim abi. Ya ayağım gazda kalmış dedim ya. Yani bir kız arkadaşımla kavga ediyordum falan, bir sürü yalan sıktım. Ya yalan sıkmadım da böyle hani. Anlıyor zaten de hani ben böyle heyecanlandım falan, sevmem de zaten. Tamam dedi devam et hadi falan, bir şey oldu. Bomboştu yol bu arada. Devam et bir daha da öyle şeyler yapma dedi. Tamam dedim. Trafik mırafik ileride başladı. Caddebostan'ı geçtim. Yukarıdan dolup caddeye inerken bir daha yanı bir koydum. <laughs> Aynı polis arkamda.
Sen hak etmişsin ama abi artık o kadar.
Nasıl hak etmişim o böyle yapıyor. Ne varsa tuş basıyor arabada. <laughs> Müzik de açık. Ulan diyorum duymamazdan mı gelsem acaba? Müziği sonuna kadar fullledim. Camları da açtım ki müzik dışarı çıksın yani hiç duymuyorum diye. Ondan sonra tın tın yavaş yavaş gittim. Arkada böyle trafikten mırafikten sağa kaydım maydım. Dayıyla ama aramız çok iyiydi yani. Hani o iletişimi kurduk biz. Sevdi beni o. Yoksa sikerdi. <laughs> Hemen RP mod böyle ya. Kız arkadaşımla kavga ediyordum. Değişik değişik olaylar. Ama en polislerle yaşadığım en güzel hikaye o benim ruhsatımı sorduğunda unuttuğum ruhsatı izin verip geri al gel dediğindeki